Tom, motoru çalıştır. Tom!
Ölmüş.
Siktir!
Ne yapacağız Ed?
İran bilmiyorum.
Yüzüm olmaz.
Yine salak saçma bir şey yapıyor değil mi?
Aynen.
Ne yaptığını biliyor musun?
Hayır ama yakında kokusu ortaya çıkar. Çıktı.
Evet, bir sürü uzaylı var, bizi Mehmet Ali Erbil'in salamı gibi yiyecekler.
Eyvallah.
Siz aşağılıklar bizden ne istiyorsunuz?
Naber pembe deri, ben Komutan Bai. Gemime hoş geldiniz.
Bizi yiyecek misin?
Ne? Yemeyeceğim. Gelin size etrafı gezdireyim. Bu gemi galaksinin en iyi gemisi.
Başka gemiler de mi var?
Son baktığımda limanın güneş kovalayıcıları bu yörüngedeydi.
Bu herifler işinin ehli.
Yani çok da yok. Burası da depo. Üstün teknolojilerimizi çoğunlukla buraya tıkıp tıkıştırıyoruz.
Bu da neyin nesi?
Bu normalleştirme lazeri.
İyiymiş.
Peki bu ne?
O da bir lazer silahı.
Tabii. Bir dakika.
En iyisi gidelim. Bu arzu odası. Buraya gelip rahatlıyoruz. En çok neyi arzuluyorsanız onu gösterecek.
Selam yakışıklı. Saçına bayıldım. Ceket yakıyor. Bu adam aynı ben. Fena ıslandım.
Vay be, galiba sen de Noel'i kutlamak istiyorsun. Eyvah. Tom sakın. Sakın dedim. Sonun Cem Yılmaz gibi olur. Yakmasana lan. Hay ben senin.
Bu da ne?
Ev. Buradan çıkalım hadi. Burası komuta. Buradan her şeyi kontrol edebiliyoruz. İzleyin şimdi.
Yerçekimi kapalı. Yerçekimi aktif.
Peki bu ne?
Bu şey havalı sürücü. Bu alet gemiye güç sağlıyor anlayacağın.
Ne?
Seni aydınlatayım. Halkım evrendeki en artist ırktır. Hatta artistliğimizi ham maddeye dönüştürmenin yolunu bile bulduk. Uzay birası almak için rutin bir görevde hiper sürücümüz arızalandı ve bizi uzayın derinliklerine götürdü. Yıllarımızı eve nasıl döneceğimizi bularak geçirdik. Zamanla kendimizi saldık ve gemiye artistliğimizde güç veremeyecek hale geldik. O zamandan beri bu galakside sıkıştık ve bizi eve götürebilecek artist bir varlık aradık.
Buldunuz mu bari?
Vanga Farge'de de bulduğumuzu sanmıştık. Derken en yalaka tür oldukları ortaya çıktı.
Gemi yakıyor be.
Aynen ama senin kadar yakmıyor.
Karnım kazınıyor.
Kafanı mı kazıttın?
İyi hoş da konunun bizimle ne alakası var?
Galiba anladım.
Ne? Oh. Siktir.